Arkadaşlar merhaba. beşinci bölümle devam ediyoruz. E, render'ı bitirdi. Hataya geçmedi. Bakın şöyle e, Ray Tracing açıkken herhangi bir efekt değiştirdiğimde bakın ekranı sürekli ön izleme renderlamaya çalışıyor. Şurada bir hata oluştu. O render'da da çıktı burada Ray Tracing kısmında. Yani muhtemelen ışıkla ilgili bir hataydı. Şöyle bir ekran daha kopyaladım. Burada dursun bu. Şöyle geleyim. Render'a bakalım nedir? Ee, şu aldığım Ray Tracing ile aldığım render. Evet, pencereler gayet istediğim gibi çıktı. Şöyle bir geri geliyorum. Şurada bakın daha sinematik bir görünüş varken bu render'da. Şunda biraz daha hani gerçekçi bir görünüş var. Daha gerçek duruyor. Şöyle bu bakın ahşabın rengi bile değişebiliyor. Şöyle biraz daha etkilerden dolayı, güneş ışığı etkisinden dolayı. Burada tabi kullanımı açısından Ray Tracing önemli bir değer katıyor. Yani çok ışığı sektirerek arkadaşlar, yani aydınlanmayan yeri bırakmıyor neredeyse. Bakın şu kısma bir bakın. Şöyle aradaki farka bir bakın. Hani ikisinin kullanım amacı farklı biraz, öyle söyleyeyim. İster istemez farklılıklar arz ediyor ama yine de denemeye değer arkadaşlar. Yine deneme <laughs> yanılma yöntemiyle bunlara bakmanızı tavsiye ederim. Ray Tracing de bu şekilde çok etkili, verimli kullanılabiliyor. Bakın şu camdaki etki daha güzel tabii yani. Bir de bulutu karşıdan görebilseymiş yani daha güzel, verimli olacaktı. Buraya bulut yansıması düşseydi daha verimli olabilirdi. Şimdi geldik, devam edelim. Şöyle açtım burayı. Artık burada e, efektlerde yine şu efektlerimi ben buraya yapıştırayım arkadaşlar. Şu efektlerimi buraya koydum. Işık hüzmesini kapattım. E, Lens flare'ı kapattım. E, sisi kapattım arkadaşlar. Şöyle aslında e, gerçek gökyüzünü şöyle yukarıya doğru alayım. Burada yapmak istediğim biraz da şuradaki sahneden de gidebilirim. Aslında şuradaki ışıkları kopyalayıp gitmek, e, efektleri kopyalayıp gitmek, gidelim bir de böyle deneyelim. Şuradakileri bir kopyaladım. Şuna geleyim. Buradaki efektleri bir silelim arkadaşlar hepsini. Buraya bunu bir yapıştırayım. Şimdi bakayım. Evet. Yani bu daha güzel durdu yani. Açıkçası <laughs> Lumion bak şurada e, çok net yansımalar. Yani burada çok güzel duruyor. Yansıma ekranına bir bakayım. Aktif düzlem. Evet, seçili gibi şöyle. Bakın tek tek üzerine gidince duruyor. Yani Lumion'un hazır efektini kullan, geç demek daha mantıklı gibi duruyor. Yani hakikaten bu şekilde devam etmek. Şöyle olsun. Devam edelim. Şimdi bakın şurada fotoğraf beşte ben üzerine birkaç efekt daha eklemek istiyorum. Mesela Özel güzel efektler var. Diyelim eskiz. Çok seviyorum ben eskiz efektini. Gerçekten çok hoş oluyor. Ekliyorum bunu bakın. Sanki arkadaşlar eskiz çizmişsiniz gibi. Yani sizler özellikle sunum paftalarınızda bakın şurada keskinliği arttırıp azaltabiliyorsunuz. Sunum paftalarınızda eskiz kullanıyormuşsunuz gibi bir etki oluşturabilirsiniz. Bakın eskiz stilini ben bir değiştireyim şöyle. Bakın bir dişe alayım. Şöyle yapıyor. Bakın bir şöyle yapayım. Bir daha alayım geriye. Bakın varyasyonları otomatik olarak size sunuyor Lumion. Mesela şöyle çekeyim. Şöyle bir eskiz olabilir. Yani ideal, evet, şöyle yapabiliriz. Bakın mesela şöyle bir eskiz olabilir. Çok güzel bir e, sunum tekniği anlamında çok başarılı yani. Mesela renklendirmeye bakın şöyle daha çok tonlar var veya şöyle daha şöyle biraz daha renklendirme biraz daha az. Hani bunu yapsanız şuradaki Lumion yazısı olmasa direkt e, bayağı arkadaşlar eskiz çizmiş gibi oluyor. Yani çok hoş. Tabii ki elbette ki tam istediğimiz gibi olmaz da. Bakın şöyle yaptık. Ve dış kontur karartmaya bakın şöyle. Konturları daha net olarak gösterebilirsiniz. Mesela eskiz e, formatı benim çok hoşuma gidiyor yani. Bundan bir render alalım. Şöyle. Tekrar şuraya koyalım. Render yedi diyelim buna da. Evet, render'ı alsın. Hızlı bir şekilde alıyor. E, bu şekilde sunum paftalarınızı hızlı bir şekilde oluşturabilirsiniz arkadaşlar. E, şu özel nitelikli şeylere bir girelim. Yani farklı tondaki pafta oluşturma özelliklerine göre render oluşturma. Sonra aydınlatma ile beraber animasyona geçeceğiz inşallah. Evet, elli dört saniyede render işlemini tamamladı. Bir açalım bunu şöyle. Bakın. Şöyle bir eskiz render'ı. Böyle eskiz yapılmış gibi bir etki oluşturuyor. Güzel bir etki yani. Benim çok hoşuma gidiyor. Böyle renderlar özellikle sunum paftalarında, analiz paftalarında böyle kütleleri oluşturup arkadaşlar bu şekilde render alabilirsiniz. Bakın şuradan şuraya geldik. Yani şu işte şeyle yaptığımız şurada patlama çok kötü oldu. Ya bu çok e, hoş olmadı da <laughs> neyse artık. E, şuradan bakın şu hale geldi. Çok güzel bir efekt aslında bu. Photoshop'la elbette ki bunlar yapılabilir. Sıkıntı yok arkadaşlar. Photoshop'ta da bu efektler var. Ama Lumion'da hem After Effects, e, After Effects diyorum, Adobe Premiere gibi hem de Arkadaşlar şöyle yapayım. Tekrar şuraya bunu yapıştırayım şöyle tekrar. Hem de Photoshop gibi özellikleri içerebiliyor. Güzel özellikleri var yani hakikaten. Yine geldim F X'e. Bakın bir tek gerçek render'la gidebiliyorum. Şöyle artistliğe geldim. Mesela bir vignet atayım şuraya arkadaşlar. Bakın hani sizler e, Instagram'da bunu çok kullanıyorsunuzdur. Şöyle etrafına bir vignet attım. Karartma attım yani. Yumuşaklığını şöyle açıp kapatabilirim istersen. Güzel bir etki oluşturuyor vignette yani açıkçası. Geldim. E, tekrar buradan bir F X'e basayım. Mesela işte keskinleştiri kullanmıştık. Şurada artistik efektlerden mesela karikatür diyelim bakalım. Karikatür. Bakın nasıl olacak. İşte dış kontur genişliği. Şöyle yaptık. Ee, mesela dış kontur şeffaflığı. Mesela doyum noktasını biraz azaltabilirsek ne çıkacak? Ya bunları deneme yanılmayla arkadaşlar çok net görebilirsiniz. Bakın vignet etkisini bir üste atacağım artık. Posterize siyah seviyesi mesela şöyle. Şu arkadaki etkiyi oluşturuyor. Şu şekilde farklı e, alternatifler deneyebilirsiniz. Mesela bu karikatürü kapatayım. Vignet şöyle dursun yine. Şu çok canlı bir render gözüküyor yani şu anda vignetle beraber. E, işte mangaya bakalım mesela. Manga aynı şekilde boyama metodunu değiştirebilirsiniz. İşte ton sayısı. Bunları deneyerek daha e, verimli renderlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunları mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Karikatür. Benim en çok sevdiğim burada e, açıkçası eskiz oluyor. Eskiz mesela şurada dış konturlar diyor. Bir de şuna bakalım. Bakın şöyle renk varyasyonu diyerek renkler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Şeffaflığı biraz şöyle yapalım. Dış çizgi yoğunluğunu biraz arttırabilirim şöyle dış konturları görmek için. Şöyle mesela dış kontur arttırma, bakın şurada etkiyi görüyorsunuz. Artıyor, azalıyor. Şöyle yapabiliriz mesela veya biraz daha dış kontur olduğu için şöyle uzunlamasına şöyle bir etki ortaya çıkarabiliriz. Hani buradan vigneti üste alırsak eğer şu da şöyle gelecektir. Aynen bir tekrar bir render daha buradan alabiliriz. Şöyle render sekiz olarak bunu da şu şekilde koyalım arkadaşlar. Render işlemi bitmek üzere. Güzel bir etki oluşturuyor. Şöyle kapattım bunu da. Tekrar açıyorum. Bakın şöyle açalım ekranımızı. Şunu yapmıştık. Gerçi buraya da bir vignet atsak çok güzel olurmuş. Açıkçası şöyle.
Arkadaşlar şurada gölümüze bir bakarsanız bayağı güzel gözüküyor. Bu şekilde. Ve Vignette'i de durduralım arkadaşlar. Dış konturu da durduralım. Vignette açık durabilir belki de. Dursun, şimdilik başka bir şey denemek istiyorum çünkü. Şimdi burada bir de şu var arkadaşlar. Bu da çok hoş bir etki oluşturuyor. Strafor etkisi ve Blueprint, şu ikisi. Şöyle strafor açıyorum. Bakın burada strafor dediğimiz arkadaşlar böyle bakın siyah ve beyaz. Yani sanki e, maket kartonuyla veya işte o straforla yapmışsınız gibi. Şöyle yapayım. Bakın şöyle difüzyonu biraz da şöyle yapayım. Bakın şu şekilde e, böyle sanki bir strafor oluşturmuşsunuz gibi bir etki oluşturuyor. Bakın şöyle yapalım. Şu paraziti indirme, difüzyonu biraz şunu açarsam kırmızıya doğru çekecektir. Şuradaki rengi şöyle biraz daha kullanacaktır bakın. Şöyle. Ya da bunu direkt şöyle beyazla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Difüzyonla, yani üzerine maruz bırakmayla yapıyor. Bakın şöyle bir etki oluşturuyor. Yine bunun üzerine şöyle gelip vigneti açarsanız, şöyle üzerine atarsanız vigneti daha güzel bir sonuç olacaktır. Ve şöyle kapatayım tekrar. Bir de şu var arkadaşlar, Blueprint. Ben bunu hoşuma gidiyor yani bu Blueprint. Şöyle taslak etkisi. Bakın. Hani bunu özellikle e, şeyde yapacağız. Animasyonda yapacağız. Animasyonda arkadaşlar böyle hani bir blueprint bir şey çizilmiş de oradan şeye geçeceğiz. Neydi onun adı? E, frame'ler atarak normal render sahnesine geçeceğiz. Hemen burası tekrar eski haline gelecek yani bu şekilde. Blueprint de çok hoş bir etki oluşturuyor. Hani böyle tasarımın başlangıcı gibi. Şöyle bakın, şu ızgaralarla oynayabiliyorsunuz. Izgaraları tam getirin. Izgara ölçeğini küçültebiliyoruz biraz daha falan. Şu şekilde. Bir tane de blueprint alalım arkadaşlar, render. Şöyle bunu da render dokuz diyorum. Ve render'a başlıyor. Evet, render tamamlandı arkadaşlar burada da. Blueprint render'ımızda şöyle alalım. Bakın şu hale geldi. Şu hale. Birçok opsiyonu aynı anda görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani çok hızlı bir şekilde birer dakikalık sürelerle renderları alıyor ve render dosya beş nokta yetmiş altı megabaytlık bir dosya var. P S D'ye bunu atarsam eğer bakayım ne olacak arkadaşlar. Şöyle Ctrl Shift I'ya basarsam arkadaşlar, daha doğrusu Ctrl Alt I, yanlış söyledim. Ctrl Alt I. Bakın şuradan santimetreyi çekeyim. yüz otuz beş santime yetmiş altı santimlik bir yer var. üç yüz yetmiş iki resolution var. P P I, pixel per inch arkadaşlar. Bunu bakın yirmi üç megabayt dosya. Bunu üç yüz yaparsanız bakın bunun artık bilgisayarınızı ben düşünemiyorum. Sakın buraya üç yüzde uğraşmayın. Buraya üç yüz oluyorsa da şunu yani elliye falan çekin arkadaşlar veya yirmi beşe çekin. Çünkü diğer türlü hakikaten çok sıkıntı. Şurayı aşmanız fayda var. Kilit mutlaka açık dursun arkadaşlar. Şurayı üç yüze çekeyim. Ama şu santimetreyi yirmi beşe çekeyim. Şöyle yaparsam. Yani D P I üç yüz D P I ama e, boyutları küçülttüm. Yine baskı kalitesinde alıyor. Çok güzel baskı kalitesi var. O yüzden herhangi bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Yani hiçbir şüpheniz olmasın. Çok yüksek çözünürlüklerde çıktı alıyorsunuz ve çok hızlı render süreleri var. Bakın boyutlar yüksek, alttaki megabaytları takip edin diye geçtim. Evet, aslında başka burada söyleyeceğim ne var? Şöyle bakayım, bunu da kapatayım. Ee, efekt olarak başka söyleyeceğim arkadaşlar. Ortografik görünüm var. Bunu üstten bakmak lazım arkadaşlar. Yani yakın kesim, uzak kesim. Bunu tam uygulamak için biraz üstten bakmak lazım. Yeni bir sahneye geçelim veya bu sahnede deneyelim. Fark etmez. Şöyle. Bunu daha iyi anlamak için şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bir bakalım etkiyi görmek için. Şöyle iptal ettim. Açtım. Bakın nasıl fark var, görüyor musunuz? Şöyle. Yani hakikaten tam mimari bir ifade tarzı. Yani ortografik görünüm. Şöyle yapayım. Çizdiniz diyelim projenizi. iki D, üç D, bakın şöyle iki D'si var. Şöyle iki D yaklaş. Burada tam bunu anlayamadım da. Şöyle üç D'de güzel duruyor. Yani iki D ve üç D'de yukarıya baktığınız zaman şöyle yapayım. Tabi böyle de bir render alalım. Şöyle bakın, kapatayım ortografik görünümü. Bu hale geliyor. Böyle çok daha mimari bir ifade. Daha net perspektiflerin olduğu. Şöyle bir şey yapalım. Ve güncellemesini yapsın. Güzel bir görüntü oldu. Yani tam e, aslında hani böyle animasyon grafik ifadeler oluyor ya, onlar gibi oldu yani gerçekten. Şöyle yaparsam e, araziyi biraz daha Ortalayayım. Mesela projelerinizde vaziyet planlarınızı bu şekilde sunabilirsiniz hocalarınıza. Yani bu önemli. O yanlış yaptık. <laughs> Keşke geri alsaydık arkadaşlar. Burayı e, bir başka slota kaydetseydim daha iyi olurdu. Render'ını alayım. Önemli değil. E, bunu da bu şekilde alalım. Render dokuz diyorum. E, özür dilerim, on diyorum arkadaşlar. dokuzuncu render'ım gidecekti sonra. Kaydet diyorum. Render almaya başlıyor. Evet arkadaşlar, render'ımı aldı ve çok güzel bir görüntü oluşturdu. Yani gerçekten şimdi biraz sonra size güzel bir yöntem göstereceğim. Bakın çok net yani hakikaten tam böyle analiz çalışmasını yapacağınız, bakın gölgelerin ışık etkisi, gölge etkisi çok net. Hakikaten çok güzel bir arazi oldu. Şu, şurada belki çimi biraz böyle çok kaba kullanmasaydık, eğer wild grass kullanmasaydık daha güzel bir şey olabilirdi belki ama burada biraz çim biraz şey durdu. Ama önemli değil. Şimdi bakın şöyle bir yöntem, e, olay var Lumion'da. Çok kullanacağınız bir şey. Şurada donatılar var arkadaşlar. Buna iki tıkladığınız zaman bakın bir şeyler geliyor buralarda. Bunlardan bahsedeceğim. Özellikle text'ten bahsedeceğim. E, Landscape Cutter var. E, ama biz burada Clip Plane kullanacağız. Çok hoş bir özellik bu. Tıkladım. Bakın bu keseceğimiz yeri göster diyor bana. Yaklaşıyorum şöyle. Ve çatıyı, bakın çatının üstünü de getiriyorum. Şuradan kes diyorum. Bakın Clip Plane koydum. E, M'ye bastım, seçtim. Bunu aldım. Bakın şöyle indiriyorum arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapacağız? Hop. Yaklaşayım biraz. Şuradaki yeri kesmemeye gayret göstereyim. Şöyle, evet. Şöyle yapsam. Pencereleri de alayım ya. Yapacak bir şey yok. Heh, şöyle yapayım. Evet. Şu pergola da gözüksün. Hani burada iki bölü üç olayımız var ya. Biraz onu e, ihmal ettik gerçi de. Burada bakın şu duvar boşluklarım e, gözüküyor. Şöyle. Tabii ki bu artık modelden gelen bir özellik. Yapacak bir şey yok ona. Bakın kaplamalarım, şunlar bunlar gözüküyor. Şimdi buradan hemen fotoğrafa geçiyorum. Bakın ne yaptı burada arkadaşlar. Şunu seçeyim. Güncelleştirdiğim. Bakın ne yaptı, planı direkt gösterdi. Efsane. Şuraya geldim. Buraya bir kopya attım. Şuradaki layer katmanımı copy diyorum arkadaşlar. Listeyi kopyala diyorum. Şuraya geliyorum. Ve burada buraya yapıştır diyorum. Ortografik görünüm açık zaten. Bakın yakın kesim, uzak kesim. Şunları şöyle biraz daha ayarlayabiliriz. Açıya alalım. Daha doğrusu iki D'ye alacağız. üç D'ye alacağız. Şöyle yaklaşayım biraz.
Şöyle biraz uzaklaşayım. Ortografik görünümden çıkayım ve render almasını bekleyeyim. Evet. Biraz daha şöyle yaparsam arka tarafta gözükecek. Şöyle yapayım. Tabi bu sizin plan, benim biraz plan ister istemez sıkıntılı. Şey açısından araziyi tabi tam düşünerek gitmediğim için şöyle dursun. Biraz daha ortalayayım. Gölde girsin. Evet. Şu şekilde. Şimdi ortografik görünümü kapatıyorum. Bu hale geliyor. Açıyorum. Bu hale geliyor. Önemli. Dikkat edin. Geldim buraya. Tekrar buradayken bir poz daha çekiyorum. Ve render al diyorum. Bu da güzel bir render olacak. Hatta bunu poster alayım. Biraz daha büyük bir render olsun. Render al dedim. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, bitirdi. Bu sefer iki yüz elli altı kare alıyor. Ama çok güzel. üç dakika elli beş saniye sürdü. Ee, şimdi bakalım. Bunun şöyle indirelim ve önce render boyutuna bakayım. otuz iki megabaytlık bir boyutu var. Bayağı iyi. Ee, evet açalım. Şöyle bakın arkadaşlar. Yani artık şu kısımları belki <laughs> doldurabiliriz Photoshop'ta. Bakayım Clip Plane bu özelliği var mı bilmiyorum. Ee, açıkçası dolabilir. Burayı Photoshop'ta direkt doldurabiliriz üstünden giderek. Etrafını da Photoshop'ta keserek şöyle çok güzel bir şekilde plan şemamızı oluşturabiliriz arkadaşlar. Hakikaten çok e, net çözünürlükleri olsun, renkler olsun, ışık olsun, işte yani birçok şeyi rahatlıkla bu yöntemle halledebilirsiniz. Özellikle sunum paftalarınızda, işte üç boyutlu paftalarınızda. Ben şu anda bir arazi etrafında buna baktığım için böyle oluyor. Ama siz bunu isterseniz sadece tekil olarak plan çalışması da yapabilirsiniz. Böyle olduğu zaman çok daha net olacaktır. Geleyim şuraya bir. Clip plane'i doldurma özelliği var mı? Ona bakalım. Çalışmaya geçtik. Şöyle clip plane'i bir seçeyim arkadaşlar. Ve burada bakayım kesilecekler tüm katmanlar, bakın hangilerini keseceğim diyor. Dış hattı oluştur dedim. Tekrar yaklaşıyorum. Evet, şöyle burada oluştur mu? Bakayım bir başka özelliği var mı bunun? Dış kontur genişliği demişiz. Dış hat siyah olsa mesela şöyle bakıyorum. Şöyle siyah. Ee, bir bakalım ne olacak arkadaşlar. Ee, üç boyuta geçeyim. Yok. Hani e, şu boşluğu doldurabilir mi diye bakmıştım da muhtemelen oluşturmadı. Clip plane direkt duvar boşluğuyla beraber dış hattı kapatayım.
Tüm katmanlarda evet, başka ona bir bakmak lazım. Sanki o tür bir şey olabilir Clip Plane'de. Çünkü bu boşluk e, iyi durmuyor. Ya da bu boşluğu artık nasıl yapabiliriz? E, model koyamayız buraya da. Photoshop'ta yaparız. Yani en güzel orada olabilir. Üzerine bir siyah, özellikle şöyle vurucu bir siyah ton atılır şuralara. Seçilir böyle. Gölge efekti de iptal edecek şekilde şuralar şöyle döne, dönerek arkadaşlar direkt taranır. Hatta bir tanesini yapmaya çalışalım bakalım, dur. Nasıl olacak bir görelim, yapabilecek miyiz? O Premiere açtık. Şöyle renderlardan şunu alayım. Geldim. Şuraya yeni bir katman oluşturayım. Ve şuradan lasso aracımı aldım arkadaşlar. Şöyle kesilen yeri şuradan geliyor. Yaklaşık olarak bir bakalım nasıl olacak. Gerçekten dediğimiz o etkiyi oluşturabilecek miyiz? Şöyle kestik ve şöyle şu renkleri alayım. Şöyle bakayım. Hmm, evet. Biraz daha gri tonda bir şey olsa belki daha hoş durur. Şöyle seçtim. Evet. Güzel duruyor. Kötü değil. Yani şöyle alalım bir de şurayı. Bunun hepsini tamamlarsak arkadaşlar uğraşacağız ya. Yapacak bir şey yok. Yani mimarlık artık görsel. Görsellik çok son derece önemli bizim için. Her programı kullanmak zorundayız. Şöyle atadık buraya. Ve bunu da doldurdum. Güzel duruyor gerçekten şu anda. Sanki kesilmiş gibi. Mesela şu duvar büyük bir duvar ama şurayı da yapalım, bitirelim. Biraz daha yaklaşabilirim. Pikseller gözüküyor çok yaklaşınca da. Şöyle alayım. Yaklaşık olarak doldurmanız bile birçok işimizi görüyor yani. Pragmatik çözümler üretir mimarlar diyelim. Şöyle burayı da doldurduk bakın. Sanki kesilmiş gibi oldu ya. Gerçekten çok hoş durdu yani. Evet, bunu tamamlayıp proje derslerinizde sunacaksınız arkadaşlar. Yani tutup da duvarı buradan, hani bunu nasıl yapabiliriz? Bir opsiyonumuzda ne olur? Şu olur arkadaşlar bir opsiyonumuzda. Ee, tutup mesela SketchUp ortamında buradan bir kesit alırsınız. Bu kesiti sahneye yüklersiniz. Lumion'a yüklersiniz ve o kesitle beraber yani render alabilirsiniz. Bu bir opsiyon ama burada daha, daha basit bir çözüm. Clip Plane ile ve Photoshop'la bir çözüm ürettik. Ve şu duvarın içindeki gölgeler aslında bir anlam ifade etmiyor. Yani o gölge zaten olmayacak. Ona gerek yok. Şöyle getiriyorum. Bakın çok uzun sürmüyor. Yani konuşurken bakın iki dakikada şöyle halletmiş olduk. Şöyle getirdim arkadaşlar. Şöyle. Son mesafesinde şöyle yaparsak. Şurada biraz şey oldu ama yakalama önemli değil. Hiç önemli değil. Gözükmez yani. Şu şekilde yaptık mı bakın. Çok ideal. Şurada tabloyu da kesmişiz. <laughs> Şu şekilde bakın. Şöyle kontrol sıfırla yaparsak gayet net. İstersek bunları biraz daha böyle şöyle biraz daha koyulaştıralım. Ve etrafına şöyle bir blending options'la bir stroke verelim arkadaşlar. Şöyle stroke'da tabii inside olsun ve beş olsun. OK diyelim. Kontrol D. Evet. Şimdi daha iyi durdu. Yani sanki kesiliyormuş gibi istediğiniz etkiyi oluşturuyor. Ve gayet net. Yani gerçekten ışık etkisi çok güzel. İsterseniz burayı şu şekilde bakın, aklıma gelen bir olay da şu olabilir. Şöyle background layer'ındayken onu layer bire sıfıra çekelim. Şöyle bir şey yapamaz mıyız acaba? Yani şuradan şöyle kesemez miyiz diye aklıma geliyor. Bir dakika arkadaşlar, bir bakayım. Lumion'la anlatacak çok şey var. Yapacak çok iş var. Ee, artık seyretmenizi ümit ediyorum arkadaşlar videoları. Şöyle bir şey düşündüm. Aklıma gelen, acaba şuradan kessem, buna maske uygulasam şuradan bakalım nasıl bir şey çıkacak. Şöyle bakayım. Yani şuradan alabilirim. Şunun yerini tam beğenmedim. Tretuara hizalayarak alayım. Çevredeki şu araziyi biraz törpülesem. Evet. Şuradan da şöyle gelecek. Şuraya gelecek. Tam sıfıra sıfır yanaştırsak tabii güzel olur da. Artık biraz hızlanayım çünkü çok vakit kaybetmek de istemiyorum. Şöyle bir filtre maske uygulaması gerçekleştireceğim.
Şöyle yaptım ve şuraya geldim. Tamam. Şu alana şu layer'dayken bir maske uyguluyorum. Evet. İşte bu. Dilediğiniz gibi. Tabii şununla <laughs> birleştirmek lazım. Ee, çok net. Çevreyi de kestik. Güneş etkisi var. Gölge etkisi var. Dilediğiniz mekanı yazın, kesin, biçin. Çok güzel yani. Gerçekten. Şöyle net bir şekilde, hatta şurayı bile kesebiliriz isterseniz. Ben aldım ama kesebiliriz isterseniz. Bu şekilde bir çözüm de üretebiliriz. Hatta ben bunu şöyle file save as deyip bir farklı kaydet deyip şöyle P N G olarak render on bir V bir olarak kaydedeyim arkadaşlar. Güzel bir işleme sonucunda bakalım daha oluşturmaya çalışıyor herhalde. Evet, ne yaptı? Evet. Gayet hoş, net. İşte size plan. Alın bunu proje derslerinizde kullanın. Yani şu şekilde bu hala eşitleme bekleme diyor ama şu anda yirmi beş megabaytlık bir dosya. Şu aşağıyı göremiyorum ama şurada yirmi beş megabaytlık bir dosya olduğunu, dosyanın çalıştığını görebiliyorum. Şu şekilde kaydettim. Üstünü doldurarak kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Tekrar Lumion'umu açtım. Uzaklaşıyorum. Bunu arkadaşlar şöyle dört numaralı layer'ıma atamak istiyorum. Ne bu? Cut plane diyelim. Doğru mu? Buna clip plane yani. Clip. Kesit düzlemi diyorum. Kesit düzlemi. Okey. Burada dursun bu. Çünkü bunu yine kullanacağım. Dursun böyle. Ve şunu kapattığım anda, şuna geçeyim tabii ki. Bunu kapattığım anda eski formatına geri gelecektir. Umarım e, bu tek kare render olayımız anlaşılmıştır arkadaşlar. Sizlerden ricam bunu ortografik görünümden de bahsettik. Bakın çok güzel işler yapabiliyoruz ortografik görünümde. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi artık bir sonraki konumuz olan ışıklara geçelim. Işık koyalım. Işıklarla ilgili gece renderlarına bakalım. Devamında animasyonlara geçeceğiz arkadaşlar. Hepinize saygılar sunarım arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.